Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir Tekelioglu traktör yedek parça iki yüz kırk orijinal hidrolik direksiyon setimiz hazırdır. Arkadaşlar sizlere şöyle gösterelim. Setlerimizde neler var? Setlerimizde hidrolik direksiyon simidimiz, hema pompamız, tarma damfuzumuz, hortumlarımız, ön liftimiz, radyatör hortumu, radyatör ara parçalarımız üç adet. Sonra bağlantı demirimiz, bağlantı demirimizi gördüğünüz gibi orijinal bir şekildedir. Orijinaldir daha doğrusu. Borularımız, akson kafaları, rekorlarımız ve bağlantı şeylerimiz, radyatör hortumumuz komple ve direksiyon setimiz. Bu şekilde direksiyon setimizi Türkiye'nin dört bir yerine anlaşmalı kargomuzla gönderiyoruz. Sandıkta güzel bir şekilde sizlere daha iyi hizmet verebilmek için daha güvenceli bir şekilde Tekelioglu traktör yedek parça Manisa Alaşehir. Bizlere direksiyon konusunda bilgi almadan karar vermeyiniz. Hema pompa ve tarma damfuz. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için kaliteli bir direksiyon seti yapmıştırız. Cümleden selamun aleyküm.